Eyvallah.
Evet, herkese iyi akşamlar olsun. Nasılsınız? Sağ olun başkanım. Meclis Grup Başkan Vekilimiz Gökhan Günaydın'la milletvekillerimiz,
Hoş geldin.
Herkese merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olun. Yüksek Disiplin Kurulu Başkanımız, parti meclis üyelerimiz, milletvekillerimiz, ilçe başkanımız burada. Kıymetli parti meclis üyelerimiz burada. Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık. Desteğiniz çok önemli.
Sizlerin de öyle.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Saat 11 gibi sayım bitmiş olacak. Şu ana kadar 300 civarında, yani 301 sandık sayıldı. 301 sandıkta aslında değişen bir şey yok. Toplamda Hakan Bahçetepe 945 oyla önde şu anda sandıkları. Yani
Başkanım biz zaten kazananı biliyoruz. Çalmasınlar yeterli.
sayılan 301 tane sandık şunu göstermiştir ki Hakan Bahçetepe Gaziosmanpaşa halkının iradesiyle belediye başkanı seçilmiştir.
Bravo.
Gazi Osman Paşa'nın seçilmiş belediye başkanı Hakan Bahçetepe'ye hayırlı olsun diyor.
Hayırlı olsun. Helal olsun.
İçerisiyle ilgili içiniz çok rahat olsun. Meclis Grup Başkan Vekilimiz Sayın Gökhan Günaydın sayımın başladığı andan itibaren, hatta öncesinde nöbet sürecinde sürekli olarak milletvekili görevlendirmesi yapıyor. Parti meclis üyesi görevlendirmesi yapıyor. İçeride milletvekillerimiz, parti meclis üyelerimiz, avukatlarımız, ilçe başkanımız, partililerimiz çok titiz bir süreç yürütüyorlar. İçeriğiyle ilgili içiniz çok rahat olsun ama sizin de buradaki desteğiniz çok çok önemli. Bu mücadeleyi 2019'da bütün İstanbul'da birlikte vermiştik. Bu konuda da deneyimliyiz. Saat 11'de sayım bitmiş olacak ve 11'de evlerimize gideceğiz. Sabah yeniden sayım başlayacak. Yeniden burada sizin desteğinizle, içeride partililerimizle, milletvekillerimizle sürecin takipçisiyiz. Tekrar bütün Gazi Osman Paşa'ya hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Şunu ifade edeyim.
Bravo Hakan Bahçetepe.
Bütün İstanbul'a da, Türkiye'ye de buradan şu mesajı sizinle vermiş olalım. Gazi Osman Paşa'da sandıktan çıkan iradenin masa başında değiştirilmesine izin vermeyiz. Sürecin sıkı takipçisiyiz. Hakan Bahçetepe Gazi Osman Paşa'nın belediye başkanıdır diyerek hepinize iyi akşamlar diliyorum. Spor kulüplerimizin taraftar gruplarına çok çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli desteğiniz için. Bizim için çok değerli ve anlamlı.
Burada bir demokrasi mücadelesi veriyoruz. Sandıktan bir irade çıktı. Gaziosmanpaşa halkı bir tercih yaptı. Ve siz de bu demokrasi mücadelesine destek oluyorsunuz. Burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Grup Başkan Vekilimiz Gökhan Günaydın'la beraber, Yüksek Disiplin Kurulu Başkanımız Taşkın Özer'le, milletvekillerimizle, ilçe başkanımızla, parti meclis üyelerimizle size teşekkür ediyoruz bu demokrasi mücadelenize desteğiniz için. Saat 11'de sayım sona erecek. Yarın sabah yine başlayacak sayım. Muhtemelen sayım yarın tamamlanacaktır. 301 sandık şu anda yeniden sayıldı. 301 sandıkta toplamda önemli bir değişim olmadı. Hakan Bahçetepe 945 oyla şu anda önde. Tamamı sayıldığında da aslında bir değişim olmayacağını 301 sandığın sayıldığında görüyoruz. Hakan Bahçetepe 31 Mart seçimlerinde Gaziosmanpaşa halkının iradesiyle sandıktan çıkmıştır. Gazi Osman Paşa'nın yeni belediye başkanıdır. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Bravo! Bravo!
Ben
Hakan Başkan'a mazbatayı ver! Mazbatayı ver! Mazbatayı ver! Hakan Başkan'a mazbatayı ver!
Ben Hakan Bahçetepe ile birlikte il başkanı olmadan önce ilçe başkanıydım. Hakan Başkanımız da ilçe başkanıydı. Birlikte Gazi Osman Paşa'da sizlerin maçlarını izledik. O Bahçeli Evler'e geldi. Bahçeli Evler'de maçlar izledik. Başkanımız da oradaydı. Başkanımızı da ziyaret ettik. Dolayısıyla kendisinin futbola ve spora ne kadar önem ve değer verdiğini biliyorum. Belediye başkanlığı görevi sürecinde de spor kulüplerimizle hem amatör hem profesyonel spor kulüplerimizle bir uyum içerisinde çalışacak. Tekrar Gazi Osman Paşa'ya hayırlı olsun diyorum. Tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.